Ruhun mu ateş? Yok sağ gözler mi alevde? Bilmem. Bu yamar da için için mu tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevde? Sen istedin. Ondan bu günü zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse. Ay secde edip çehrede. Yerler de sürünse. Her şey sinir kaybı Yalnız o yeşil gözlerinin Doğru görünse. Ey Sen Ki ettin beni olmaz yakışınla. Ey sanki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Cehren bana uğrunda ölmazdı verince gönlümdeki azgın da rüzgarlar arttı. Gözlerle günah işlemenin zevkini tattı. Gözler ki birer parçası desem de ilahı. Gözler ki, senin en katı zulmün ve silahın Vur şanlı silahınla gönül mülkün güzelsin Sen öldürüyorken de, vuruyorken de güzelsin Bir başka hüsün fışkırıyor sanki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden Hasret sabah ey yirmi yılın taze baharı Vastınla da dinmez ne bağrında ağrı Dinmez gönülün, tapmanın, aşkın sesidir bu. Dinmez ebedi özleyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni eğer o badem mümkün olsaydı. Dünyayı bu mahşere döndürse denizler. Tek bendeki olduğunu söndürse denizler. Hala gizlenerek yaşıyor ruh kabil. İmkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil. sırret elden seni bir perde olurdu. Toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdu. Mehtaplı yüzüm Tanrı'ya kıskandırıyor. En hisli şiirden de örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir. Gözle görülmez bu güzellik.